Bilemezsin geceyi Geceleri sokak lambalarının Altında oturan yalnızlıkları Kaç gece Sana dağlardan Şarkılar söyledi rüzgarlar Sen Kaç geceye dost oldun Kaç saat Dayanabildin ona Yorulduğu yerdi Uykuya mı daldın hep Sen Bilemezsin yalnızlığı hiç ses duymadığın bir yalnızlık yaşadın mı? Sen kaç yalnızlığa dost oldun, kaç saat dayanabildin ona, yüzüne kaç kapı kapatıp kaçtın yalnızlıklar? Sen, sen bilemezsin ağlamayı, gözlerinin dolduğu anları, ağlamaktan saygısız hali. Sen kaç kez bir başına ağladın, kaç kez dayanabildin göz yaşlarına. Ellerini, yüzünü kapatıp kendinden mi sakladın hiç kırıklarını? Ben bilemezsin içmeyi, şişenin dibini buldun, almadır sana göre içmek. Sen kaç kez şarap tadında buruk şarkılar söyledin, yoksa dayanabildin Sarmış yola. Kaderini aklındakilerle mi yoksa yüreğindekilerle mi içtin? Sen bilemezsin sevmeyi. Sevgi dediğin sadece seni sevenleri mi sev? Kaç vakit ayırabildin sevmeyi? rahatca sevedik kaç vakit dayanabildin? İçinde öldürdüğün sevgilerin sahipleri nerede? Kaç kalpten ceketin alıp çıktın? Şimdiye tek.